Merhabalar, Kaptanin Eşi kanalına hoş geldiniz. Yine bir gün vloguyla karşınızdayım. Bugün yemek tarifi yok. Bugün bir eve yemeğe gideceğiz. Bir satranç turnuvası düzenleyeceğiz. Gün içinde neler yaptığımı anlatacağım yine sizlere. Sabah her zamanki gibi Elif'i okula göndererek başlıyorum. Saat 8'de, 8 çeyrekte o okula gidiyor. Ben de hemen kahvaltı hazırlıklarına başlıyorum. Oğluş ve babası uyuyorlar. Ben önce çayı koydum. Sonra da oğlanın kahvaltısını hazırlayacaktım ki bir baktım yumurta yok. Hemen gidiyorum aşağıda. Oğlanı uyandırmaya niyet ediyorum ama bir baktım ki zaten uyanmış. Uyanmış, ortalıkta muzuluk peşinde. Saat 9.30 olmuştu bu arada. Ben sizler için videolarımı editlemiştim. Bu arada bir gün vlog videomda 24 saat oğlanla dışarıda olma planı yapıyoruz. Plan yapıyoruz ama nasıl gerçekleştiremiyoruz adlı bir vlog çekmiştim. Onu da izlemek isterseniz bir önceki videoda o da var. Çocukla dışarıya çıkılmıyormuş adlı gerçeği öğrenmiş olduk bir önceki vlogumuzda. Bir tane takipçim şey yazmıştı, bayıldım o yoruma. Siz kendi kendinize plan yapıyorsunuz, hiç Görkiş'e sordunuz mu, o çıkmak istiyor mu bakalım demişti. Evet, sormamışız, hataydı. Sorsaydık çıkmak istemeyeceğini anlayacaktık. Neyse, babişimizi de uyandırdık. Onları yumurta ve ekmek almaya markete gönderdim. Ben de hızlıca kahvaltı hazırlıklarına başlıyorum. Ufacık bir bulaşığım var. Benim için ufacık sayılacak bir seri. Hemen bulaşıklarımı yıkadım. Çayımı demliyorum. Mantarlı omlet yapacağım. Mantarlı omlet için mantarları yıkadım. Ve yağsız bir tavada onları şöyle kavuracağım. Sularını salıp çekene kadar yağsız bir şekilde kavrulacaklar. Bu sırada da bizimkiler marketten geldiler. Sadece yumurta ve ekmek almaya gönderdiğim kocam yine kafasına göre her şeyi almıştı. Çilek, salatalık, işte sarella falan filan bir sürü bir şey almış gelmişti. Onları yerleştirdim. Yumurtaları yerleştirirken de çilekleri, oğlum çok seviyor çileği, aslında o kadar yemese iyi. Çilekleri böyle sirkeli suda biraz bekleteceğim. Ben normalde sadece yıkıyordum. Fakat Yusuf Kaptan yıkamanın yeterli olmayacağını, özellikle sirkeli suda biraz bekletmek gerektiğini söyledi. O yüzden azıcık sirkeli suda şöyle bir yarım saat kadar çilekleri bekletip tekrar yıkayacağım, öyle vereceğim oğluşa. Bu arada iyice de kavrulmuştu mantarlarım. Hatta biraz gereğinden fazla kavrulmuş, gördüğünüz gibi kömür olmaktan bir tık ötesiydi. Tereyağını ilave ediyorum. Üzerine de çırpılmış yumurtasını ilave edeceğim. Mantarlı omletim hazır. Oğluşumun da krebini yaptım. Sofrayı hazırlarken de onun krebini parça parça yediriyorum. Güzelce Yusuf Kaptan geldiğinden beri böyle bol çeşitli kahvaltılara artık alıştık. Normalde ben kahvaltı yapmadan evden çıkıyordum o yokken. Ama o geldiğinden beri mutlaka kahvaltı yaparak evden çıkıyorum. Sofrayı da tabii ki yine kadınlar topluyor. Kadınlar kuruyor, kadınlar topluyor. Her işi kadınlar yapıyor.
Görkiş için ekmek çıkarıyorum. Biliyorsunuz Yusuf Kaptan bakıyor ben işteyken Görkiş'e. Ekmek ve yoğurt üzerine koydum. Kahvaltısını yaptıktan şöyle bir saat sonra da onu yiyecek. Böylece yoğurt da ısınmış olacak. Gidip bakıyorum ne yapıyor Spider oğlum. Her zamanki gibi yeleği üzerinde oyun oynuyor. Sağ olsun Yusuf Kaptan da bana evde çok yardımcı, çok destek oluyor. Gördüğünüz gibi sofra bezini katlamış. Allah razı olsun diyorum. Ve hemen masa örtüsünü koyup aşağı iniyorum. Başlıyorum bütün odaları tek tek paralel evrendeki ev düzenleme sanatıyla toplamaya. Oğlan tabii beni 5 dakika yalnız bırakmıyor. Bu arada da bürodan arıyorlar beni. Abla gelmen lazım. Biz araziye gideceğiz diyorlar. Birdenbire bana bir enerji, bir şey yükleniyor. Hızlı bir şekilde toplamam lazım derken beynimde gerçekleri sorguluyorum artık. Odaya geçiyorum. En son kendi odamı toplayacakken bir bakıyorum ki hiç benim odam toplanacak, elle tutulacak bir hal yok. Hızlıca hazırlanıyorum ve yola gidiyorum. O kadar hızlı hazırlandım ki size kıyafetimi gösteremedim bile bugün için. Hemencecik işe gitmem lazım. Arazi dediğimiz şey, ben harita mühendisiyim biliyorsunuz. Arazide ölçüm yapılıyor. İş arkadaşlarım da araziye gidecekleri zaman büroda kimse yoksa özellikle benden rica ediyorlar. Hızlı geçiyorum büroya. Ben şimdi büroya geçtim. Onlar da hızlıca hazırlanıp araziye çıkacaklar. Büroya gelir gelmez hemen ilk işim bir böyle bir çay içmek, bir şeyler açmak istiyorum ama bir tatlı ihtiyacım var. Bastıramadığım bir tatlı ihtiyacım var. Nefsimle mücadele halindeyim, bir şey yesem mi, çikolata yesem mi, yemesem mi diye. Kendimi bastırmak için hemen bir haftalık plan yapayım diyorum. Bu hafta hakem olacağım. Aynı zamanda Kızılay kurultayı var. Pazar günü hem hakemlik hem kurultaya katılacağım. Bayağı yoğun bir hafta sonu olacak. Onun da vlogunu sizler için çekeceğim. Yine nefsime yeniliyorum ve çikolata ekmek gömüyorum. Neyse ki küçük ekmek dilimleri hazırladım kendime. Bunlar benim için küçük ekmek dilimleri. Gerçek şişkolar bilirler ki bunlardan hiçbir şey olmaz. Minnak minnak çikolatalarımı da yiyorum. Büroda yapmam gereken işler var. Bazı evraklar vardı hazırlanacak. Çocuklar arazide oldukları için onlarla ilgilenmem lazımdı. Bu arada mesleğimle de ilgili biraz bilgi vermek istiyorum size. Çok rahat işim var, nasıl çalışıyorsun diyenlere ben özel çalışıyorum. İş yeri kendimin yani. Özel harita mühendisiyim. O yüzden mesai saatlerim böyle gevşek ama bazen de işte özel olduğu için herkesin tatil yaptığı zamanlarda ben de işe gidebiliyorum. Yarı devlet kurumu gibiyim. LİKAP, lisanslı harita mühendisiyim yani. Kadastro Müdürlüğü'nün önceden yaptığı yer belirleme işlemlerini artık LİKAP büroları yapıyor illerde. Bunlardan biri de benim Erzincan'da da ben yapıyorum.
Yine merkezde bir yer belirleme işimiz vardı. Hem onun Google Earth'te görüntüsüne baktık hem de sayısalına bakıp ona göre gidiyoruz merkezdeki yerlere. Artık akşam ettikten sonra da arkadaşlarıma bay bay deyip çıkıyorum. Onlar da alıştılar buna. Onlar da artık böyle çekim yaparken hiç şey yapmıyorlar. Ne yapıyorsun abla falan dedikleri yok. Bay bay yapın bana diyorum. Bay bay yapıyorlar öyle garibim. Güzel güzel hepsi. Çok tatlı, çok iyi insanlar. İş arkadaşları yönünden çok şanslıyım. Biraz erken çıktım bugün. Astrolog arkadaşımın yanına gideyim dedim. Bir kahve içeyim, biraz sohbet ederiz. Eve de beraber geçeriz. Zaten saat 5.30'tu. Ancak bir kahve içip eve gidecek kadar vaktimiz var. Onun iş yerine geldim. Aynı zamanda kendisi kişisel koçluk ve danışmanlık yapıyor. Böyle bir bürosu var. Tek başına çalışmanın hem zor hem güzel tarafları var ama bazen de güzel olabilir. Böyle her şeyin düzenini kendisi sağlıyor. Bu yükselen başak olarak benim hoşuma gidiyor açıkçası. Birer kahve içiyoruz ve yine normal sohbetimizi ederek evimize gideceğiz. Bu arada yeni bir plan geliştirdik onunla. Uzun zamandır yapmak istediğimiz bir şey vardı. Burçlarla ilgili böyle geniş kapsamlı bir video çekmek istiyorum. Ne dersiniz sizce? Mesela ona göre doğan her çocuğun geldiği burç aileye bir mesaj veriyor. Mesela Başak Burcu olarak gelen bir çocuk aileye işte çalışma gündemi veriyor. Veyahut işte Balık burcu olarak gelen bir çocuk aileye artık kavgaları bitirin, barışın mesajıyla geliyor gibi böyle kadim ilimlerden bilgileri var. Bunları bir video olarak paylaşmak istiyorum sizinle. Astrolojiyle ilgilenenler var mı aranızda bilmiyorum ama burçlar aslında sadece işte günlük hayatta kovaya para gelecek, başak işte biraz üzülecek gibi bir şey değil. Çok daha derin kapsamlı. Yorumlarda bana mutlaka bunu yazın. Bu tarz videoları sever misiniz? Hazırlamakla ilgili bir projem var çünkü. Sonra muhteşem bir Erzincan gün batımı manzarasıyla arkadaşımı evine bırakıyorum. Ben de hızlıca eve gidiyorum. Bugün yemek yapmayacağım. Bugün bir arkadaşımıza konuğuz. Onun evine gideceğiz. Arkadaşımızın babası emekli bir kurmay albay. Onunla beraber hem biraz 80 ihtilaliyle ilgili konuşacağız. Hem de satranç turnuvası yapmayı planlıyoruz aile genelinde, yani böyle. Anlayacağınız epey entelektüel bir akşam olacak bugün. En sevdiğim şey böyle entelektüel ortamlarda bir araya gelmek. Eve bir geliyorum ki oğluşum uyumuş. Spider'ı da oraya uyutmuş. Onun adı Spider Yusuf bu arada, koltukta oturan o Spider oyuncağının adı. Adını Spider Yusuf koydular. Onunla beraber yatıp onunla beraber kalkıyoruz.
Yusuf Kaptan buzdolabının üzerindeki şeyleri, magnetlerin sayısını indirdi. Epey rahatladı. Azıcık da bulaşık çıkmıştı. Bulaşıkla da ilgilendim. Magnetleri de kaldırdım. Ve zaten vakti de gelmişti. Hemen gidiyoruz arkadaşımızın evine. Bu arkadaşımı daha önceden de biliyorsunuz. Benim eğitim koçu olan, aynı zamanda Elif'in gittiği ödev evinin sahibi olan arkadaşım. Daha önce de Ramazan'da da bu sofrayı görmüştünüz. Ramazan'da da onlara konuk olmuştuk. Bugün de yine bize o lezzetli elleriyle bir sürü bir sürü şey yapmıştı. Hepsi birbirinden lezzetliydi. Semizotu salatası, mısırlı kaşık salata, barbunya pilaki ve annesiyle yazdan yaptığı bamya konservesiyle gerçekten de güzel, böyle dolu dolu bir masa görünüyordu. Ve domates çorbası vardı. Benim tarifimle domates çorbasını yapmıştı ki gerçekten de nefisti. Domates çorbasını benim tarifimle yapın, mutlaka bayılacaksınız. Ana yemekler de gayet güzeldi. Ana yemeklerden biri de yine benim tarifimdi. İslimkebabı yapmıştı benim tarifimle. Beni benim tarifimle karşılayan arkadaşlarıma gerçekten bayılıyorum. Bir de bunu senin tarifinle yaptık dedikleri zaman bünyeye yüklenen gururu anlatamam size. Bulut isimli böyle güzel bir kedileri var. British cinsi diyorlar bunlara. Şu kulakları kesik, biraz eklem ağrıları olan kediler. Görkiş onunla güzelce oynadı. O da Görkiş'i sevdi. Oynamasına izin verdi. Normalde böyle izin vermiyormuş çocukların onunla oynamasına ama Görkiş de korkuyor ya, demek yumuşak yumuşak hareket edince. Kedi de alıştı daha yani Görkem'e, hiç problem yapmadı. Mangala taşlarını çıkardı Görkem. Mangala taşlarıyla böyle kediyle falan oynadı. O sırada turnuva başladı. Herkes biriyle eşleşti. Biz de Kübra hocamla eşleştik. Beni çeken olmadığı için beni çeken, yani benim turnuvaya katıldığım görünmeyecek ama ben de varım turnuvada. Ve turnuvanın birincisi Elif oldu arkadaşlar. Hepimizi tokatladı gerçekten de. Bu Yeşilli Hanım da Elif'in satranç öğretmeni. Elif'in satranç öğretmeni de çok kibar. Aynı zamanda benim köylüm. Kendini çok iyi geliştirmiş bir hanım. Bu turnuvada Elif'e özellikle yenildiğini düşünüyorum ben. Babasına karşı mahcup olmasın da turnuvanın galibi olsun diye. Bu gördüğünüz beyefendi de Kübra hocamın asker emeklisi olan babası.
Çok güzel, gerçekten de harika bir akşamdı. Tekrarını istedik. O kadar güzeldi ki sohbet öyle güzel akıyordu ki dedikodu yok, işte siyasal gündemde kirlenme yok. Tamamen mesela Kübra hocamla çocukların kişisel gelişimiyle ilgili, bizim kendi kişisel gelişimimizle ilgili sohbetler, Kübra hocanın babasıyla 80 ihtilaline dair, 80 ihtilalinde o Kuleli lisesinden mezun olduğu dönemmiş, o zamana dair bilgiler falan, bunları konuşarak geçtiğimiz bir akşamdı. Saat 1'i geçiyordu, artık eve gitmemiz lazımdı ama Görkiş'i oradan zor çıkardık, yani kavga dövüş çıkardık. Herkes de bir uyku hali, eve gidiyoruz. Zaten bu saatten sonra gitmesek sabah kahvaltıya kadar orada kalacağız demekti. Eve geldik. Normalde geceleri Görkem'i yedirmeden uyutmam ama saat o kadar geçti ki artık uyumamız lazımdı. Ben hemen takviyelerimi aldım. Artık biliyorsunuz magnezyumu, C vitamini ve K2, D3, D2, K3 ya da onu bir türlü söyleyemedim. Takviyelerimi aldım ve hemen Görkiş'i alacağım, yatmaya gideceğim. Artık saat 1.42, herkes için çok geç gerçekten de. Ama bir enerji gelmişti çocuğa, uyumak istemiyor, hala oyun peşindeydi. Ama yatağa girer girmez de yani 30. saniyede artık daha bayıldı zaten. Çocuğu perişan ettik. Ertesi gün bari epey uyusun falan filan diye düşündüm. Makyaj malzemelerine daldı. Onu zar zor yatağa girdirdik ve bir günü daha burada bitirmiş oluyorum. Beni buraya kadar sabırla dinleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Yeni birçok vlogda karşınızda olacağım. Bir sonraki vlogumda hakemlik yaptığım bir hafta sonunda verdiğim mücadeleyle ilgili olacak. Epey yoğun bir hafta sonu olacak. Sadece hakemlik değil. Aynı zamanda Kızılay Genel Başkanı'nın Erzincan'a Çalıştay vasıtasıyla geldiği, 11 ilin bir araya geldiği bir toplantıya da katılıyorum. Ve yine günüm var. Bir güne gideceğim. Hepsini anlatacağım. Bir vlogum bir sonrakinde karşınızda olacak. Hepinizi çok çok öpüyorum. Yeni vloglarda görüşmek üzere. Bay bay.